Diyarbakır Merkez Kayapınar ilçesi Fırat Mahallesi Kayapınar Caddesi'ndeki bir kuyumcuda bir müşteri Yunus Deniz'in işlettiği kuyumcu dükkanına girip cebinden 15 gram ağırlığındaki ajda bileziği çıkararak 10 gramlık bilezikle değiştirip 5 gramı TL olarak almak istedi. Bileziği aldıktan sonra müşteri ürünü beğenmediğini söyleyip Yunus Deniz'den değiştirmesini istedi.
5 gram ajdasını 10 gramlık ajdayla değiştirip 5 gramın ödemesini almak istiyor. Kalan 5 gramın. Elindeki ajdayı 15 gram ajdayı verip 10 gramlıkla değiştirip 5 gramın ödemesini almak istiyor şu şahıs.
Deniz bileziği değiştirdikten sonra şüpheli şahıs cebindeki sahte bilezikle altın bileziği değiştirip ikinci kez değişim istedi. Sahte bileziği eline alıp inceleyen Deniz ürünün sahte olduğunu anlayıp kadına baktı. Bu sırada müşteri yanlışlıkla o bileziği verdim deyip bileziği Deniz'in elinden aldı.
Buradan 2 gün önce bir müşterimiz elinde 15 gramlık bir ajdayla bunu 10 gram ajdayla değiştirmek istediğini söyledi, rica etti bizden. Ve 5 gramın ödemesini geri almak istedi. Gelen müşterimize ajdayı değiştirdikten sonra ilk verdiğim ajdaya işte bunu beğenmedim, farklı bir ajda istiyorum diye. Ricada bulundu, tekrar değiştirdim. İkinci verdiğim 10 gram ajdada onayladı, 5 gramın ücretini istedim. Tabii bu durumda benim ona vereceğim ajdada kartını yazıyorum o an ona. Aniden ikinci defa şu 10 gram ajdayla değiştirmek istiyorum diye tekrar bilezik uzattı bana. Benim bileziğe bakmamla bileziğin sahte olduğunu hemen fark ettim. Çünkü benim verdiğim bilezik bu değildi. Bileziğe bakıp ona bakmamla birlikte hemen tabii yanlışlıkla ben onu verdim. İşte orijinal bilezik buradaymış diye. Yani umarım kendisi bunu bilerek yapmamıştır. Hani biz her zaman diyoruz biz suizan değil hüsnü zan edelim. Yalnız şöyle düşünüyorum, hani eğer fark etmeseydim, o an değiştirmiş olsaydım belki de alıp gidecekti. Aslında önemli olan burada durmak istediğimiz nokta bütün kuyumcular için. İçerisi yoğunken, kafamız dalgınken bu gibi olaylar gerçekleşilebilir. Biraz daha dikkatli olalım. Bakın. Tamam diyor, bu olur diyor. Kalan 5 gramın parasını ben ona vereceğim. Şimdi ajda ben de dartıyorum. Bak buraya odaklanın. Elini cebine bıraktı. Bu kadar ödeme yapılacak size diyorum. Şimdi ajdayı veriyorum. Bakın ajdayı bıraktım. Bakın birazdan ne yapacak? Bakın ajdayı cebine koydu. Şimdi sahte olan ajdayı çıkarıyor. Bunu değiştirmemi istiyor ama sahte olan ajdayı çıkarıyor.